Evet arkadaşlar, bugün 3 boyutlu yazıcıyla kendi oyuncaklarımızı yapıyoruz.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up!
Ben Elisa. Ben Eymen.
Şimdi daha önce yaptığımız oyuncakları ve ürünleri Elisa ve Eymen sizlere bir tanıtsın bence. İlk başta vazodan başlayalım mı? Bakın burada renkli bir vazo yaptık. Harika.
Burada böyle kritik.
O ne koyuyorduk içine Eymen?
Kritik kart.
Yok, hafıza kartı. <laughs> Başka bakın burada inanılmaz büyük ve yaptığım, Elisa ucundan tutar mısın? Ve yaptığımız en büyük şey bu gemi. Arkadaşlar bütün detaylarına bakmanız gerekiyor. Bakın buradan üstünde koy kızım. Şuradaki havuza kadar her şeyi düşünülerek yapılmış. Tweetimiz var. Burada böyle çok güzel biblolarımız var. Ondan sonra kumbarayı gösterir misin Elisa? Aa, Eymen geliyoruz ona. Bekle. Burayı gösterelim, oraya geleceğiz. Kumbaramız araba şeklinde.
Hadi gelin. Otobüs. Hadi gel.
Elindeki neydi Elisa?
Ayak masajı için bir tane alet. Meşal.
Evet. Bakın burada böyle, bu da küpe ve takı koymak için yaptık Elisa'ya. Ondan sonra burada fillerimiz var. Normalde bu filler böyle annesinin kuyruğundan tutuyordu hortumuyla ama bir arkadaş onu mahvetti. <laughs> Şimdi başka, Eymen şu kırmızı Volkswagen arabayı gösterir misin bize?
Bekle şuradan.
Kaldır, kaldır. Arkadaşlar bunu da biz yaptık. Mesela bu da duvara asıp, dolaplara asıp, havlulara asmak için bir şeye ihtiyacımız vardı.
Aa, evet.
Bunları yaptık. Orada mantar var. Döndür bize şöyle bir her rengini görelim. Bakın rengarenk, görüyor musunuz? Mesela bir de bu var. Bu da bir tane top ama böyle hiç yerinde durmayan bir top. O neydi Eymen?
Eyfel Kulesi.
Evet, Eyfel Kulesi. Eymen aslında bunu da kırdı. <laughs> Ama biz yapıştırdık değil mi? Şimdi size yaptığımız en güzel şeylerden birini göstermek istiyorum. O da gece lambalarımız. Hatta şimdi bunlar için bir ışıkları kapatalım. Bütün ışıkları bir kapatın.
Kapat.
Evet arkadaşlar, şimdi ışıkları azalttık ve ay şeklinde gece lambası.
Bekle.
Bu biraz çok yanıyor. Bu da aslında daha güzel görünüyor ama Elisacığım sen bir kapatır mısın? Bakın böyle döndürsene Eymen üstünü. Bakın bu ay şeklinde inanılmaz güzel ama sadece bunu 3 günde yaptık. Onu bir kaldır Eymen, içinde ne var görelim. Kaldır yukarıya. Onun içinde böyle bir ışık var <laughs> aslında. Koyalım. Kapat kapat kapat. Evet arkadaşlar, şimdi daha önce yaptığımız bu parça parça tweet'i birleştireceğiz. Burada da parçaları var. Bence başlayalım. Hadi ilk başta parçalarını bulalım.
Ne Eymen o?
Kirpikleri.
Kirpikleri mi? Tak bakalım yerine. Hadi takın. Nasıl takacaksınız? Birlikte takın. Oldu mu?
Orada.
Tamam. Şimdi diğerini tak. Tamam, bir göster bize olduysa. Bakalım nasıl bir şey varmış. Oo, Elisa sıra sende. Hadi hangi parçalarını takmak istersin?
Saçını.
Hadi tak bakalım. Ver ben tutayım şöyle elimde. Evet, birinci takıldı. İkinci de takıldı. Bakın böyle oldu. Çok güzel bir şey olacak. Evet Eymen, sıra sende. Sen ne takmak istiyorsun? Onlar gözleri sanırım. Tak bakayım bir, onları yapıştırmamız gerekebilir ama. Evet arkadaşlar, bunları yapıştırmamız gerekiyor. Yapıştırıcımız burada. Hemen bunları böyle tutar mısınız? Bunun içerisine yapıştırıcımızı sürüyoruz. Diğerine de sürelim. Dur Eymen. Diğerine de süreyim oğlum. Buraya da sürdük. Bu bir ekip çalışması arkadaşlar. Tam olacak şekilde.
Yanlış yerde mi?
Yo, tamam.
Baba ama biraz dışarıda kaldı.
Evet, birinciyi yaptık. Şimdi ikinciyi de koyun yerine. Bu gözleri nasıl olacak bakalım. Evet, şimdi sıra Elisa'da. Elisa buldu parçaları. Oraya ben dur yapıştırıcı süreyim. Evet. Bu yapıştırıcı biraz yavaş yapıştırdığı için bekliyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi bir de bu taraf. Evet. Biraz yaklaştır içe doğru kızım. Yaklaştır. Şöyle babacığım. Heh, böyle tamam. Şimdi bunun içine Elisa sen Tweety'yi tut. Eymen de şu üstleri yapıştırsın. Dur. Şunu düzelteyim oğlum. Evet. Koy bakalım. Harika. Diğerini de koy. Evet. Harika görünüyor. Evet arkadaşlar, kuyruğunu da yapıştırdık şimdi. Onu hızlı yapıştırıcıyla yaptık. Şimdi ayaklardayız. Ayakları bununla yapabiliriz. Böyle güzelce sürelim.
Yavaş.
Hop. Şimdi onu yapıştır. Tamam. Sıra diğer ayakta. Eymen sen tutar mısın Tweety'yi oğlum? Elisacığım getir, ona da yapıştırıcı yapalım. Evet. Bekle. Evet. Şimdi bana bir gösterin bakayım. Şöyle bir karşıdan gösterin nasıl bir Tweety oldu. Ama bir şey eksik gibi arkadaşlar. Unuttuğumuz bir şey var sanki.
Sanki kirpik.
Kirpikleri. Hadi bunları da takalım. Allah, çok oldu. Çok oldu. Elisa onu oraya koy ama elini değdirme hızlı yapıştırıcıya. Bırak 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 hemen ya. Dur. Onu bir kurumasını, sertleşmesini sağlayalım.
Allah, buraya da çok oldu. Koy hemen yerine. Koy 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 koy. Elini değdirmeden. Pıs pıs yapıyoruz. Şimdi biraz bekliyoruz. Bitmek üzere. Bundan sonra arkadaşlar sizinle sıfırdan nasıl 3 boyutlu yazıcıyla ürün basıyoruz onu göstereceğiz.
Abone, like atmayı, titini basmayı unutmayın.
Ney ney ney? Bir daha söyle. Bir daha söyle. <laughs> Utandı.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, finaldeki tweetimiz bu şekilde. Çok tatlı oldu. İnanılmaz hoş. Şimdi bu da raftaki yerimizi alacak. Şimdi sizinle 3 boyutlu baskı makinesinin yanına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, 3 boyutlu yazıcımız bu. Biraz önce gördüğünüz ürünleri biz buraya koyuyoruz böyle. Burası bizim baskı köşemiz. Bakın böyle renkli filamentler var ama bizde her renk var, yani çok fazla var. Bakın şu arkada da var. Dolabımızda da var. Bir tane hızlı bir vazo yapalım. Şöyle bir vazo. Bu küçük kaktüs vazolarından, bunun yapımı hızlı olacak. O yüzden ilk bunu yapalım. Hangi renk vazo olsun Elisa?
Kırmızı.
Kırmızı olsun. Tamam. Şimdi bakın bu o kadar basit ki. Buraya giriyoruz. Buradan baskıya gönderiyoruz. Ve bakın size nasıl başladığını baskının göstereceğiz. Evet arkadaşlar, ilk sıramızı atıyoruz. Bakın size şöyle yakından göstereyim. Bu böyle küçük küçük yapıyor. Şimdi ilk sırayı bitirsin, böyle size göstereyim. Sonra hızlandırılmış video olarak göstereceğiz.
When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Baskımız bitti. Son hali bu. Elisa hadi al onu bize göster bakalım nasıl olmuş. Şöyle yakından bir inceleyelim.
Birazcık zorca çıkıyor ama <laughs> siz kurumasını bekleyebilirsiniz. Al, alınca.
Evet bakın bu böyle tamamen plastik. Küçük bir saksı arkadaşlar. Gördünüz mü? Nasıl Eymen, güzel mi?
Güzel.
Şimdi dediğim gibi oyuncak da basabiliriz ama bir tane ihtiyacımız olan bir şey basalım Elisa.
Ye. Ya baba, ben modlarımı asacak bir yer bulamıyorum.
Tamam. O zaman bir tane montları asmak için kapı arkası askılık yapalım mı?
Evet.
Tamam.
Evet.
Şimdi arkadaşlar siz sıkılmayın diye hızlıca size nasıl yapıldığını gösteriyoruz. Tamam mı?
Hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I Feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this,
Kapı arkası askılığımızı yaptık. Nasıl Elisa? Sen seçtiğin gibi mavi renk.
Çok güzel.
Evet, şimdi bunu kapının arkasına bir deniyoruz. Elisa sen de montlarından bir tane getir bence.
Tamam. Baba,
Montu asıp deniyoruz. Kapı kapanıyor mu bir de onu kontrol edelim. Evet, ama buraya bir tane az oldu. Başka yapalım mı?
yapalım.
Kaç tane daha yapalım?
Bir tane daha.
3 tane daha yapalım. Evet. Şimdi size bu 3 tanenin de nasıl yapıldığını gösteriyoruz.
No, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Evet, bugün askılarımız bitti.
Evet, askılarımız bitti. Hadi alın bakalım bir. Bakalım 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 nasıl görünüyor. Bir gösterin kameraya. Harikasınız. Şimdi bunları da bir asıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık askı sorunumuz kalmadı arkadaşlar. Şimdi aslında bizim bu ilk yaptığımız işe yarayan bir eşya değil. Biz daha öncesinde kumbara yaptık, çöp kovası yaptık. Bakın bu var ya bu. Bu buraya koyduk. Bunu bile biz kendimiz yaptık aslında.
Evet.
İhtiyacımız olan plastikten olan her şeyi kendimiz yapıyoruz. Ama bunları yaparken bir de bizde çok fazla zahiyat oluyor. Yani boşa giden filamentler. Onlar da bakın böyle arkadaşlar. Bunlar çöp. Biz bunları böyle plastik atık olduğu için biriktirip geri dönüşüme veriyoruz. Şimdi artık bir tane oyuncak basma zamanı.
Hello Kitty yapabilir miyiz?
Hello Kitty mi?
Evet.
Hemen onun bir tane uygun modelini bulalım. Ne dersiniz?
Tamam. Olur. Olur.
Like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Çok kötü bir şey oldu. Bakın Hello Kitty'miz bu 10 saatlik bir baskıyla olmuştu. Ama elektrik gitti. Elektrik gidince de yeri kaymış. Bu böyle yarım kaldı. Şimdi bu alttakiler ne diyeceksiniz? Bunlar destekleri. Destekleri söker misiniz? Söktünüz mü? Bana bir gösterir misiniz ya? Bakın aslında ne kadar güzel bir şey oluyordu. Yarım kaldı. Biz bir sonraki videoda bunun tamamlanmış halini göstermek istiyoruz size. Bakın böyle. Yapmamızı istediğiniz oyuncaklar varsa yorumlara yazın. Biz de onları yapalım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Güle güle.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.